Başı duman pare pare yol ver dağlar bana yol ver. Güler misin ağlar mısın oy oy yol ver dağlar bana yol ver. Başı duman pare pare yol ver dağlar bana yol ver. Güler misin ağlar mısın oy oy yol ver dağlar bana yol ver. Merhaba yine adınla yazıyorum bak anladın mı beni sen bir sosyetik adın yalan soyadın kahpe kadın sen bir yalancısın bunu. Yaktın yüreğimi geçti eline aldattın beni sen delicesine vurdum damardan anladın mı sen aklımı aldın sen bir bilsen. Seni ben söyle neyleyim vurdum damardan anladın mı sen acılar içinde büyümüşüm bak ben. Teselli olmuyor ki hiç içimdeki nefret bitmiyor ki hiç sensizlik bedenimi bak zor. Kafamda tonla dert var be anla yüreğimi yaktın sen bak zor. Yaralarıma sen de merhem olsana. Yaralarıma sen de ilaç olsana. Başı duman pare pare oy oy yol ver dağlar bana yol ver. Güler misin ağlar mısın oy oy yol ver dağlar bana yol ver. Başı duman pare pare yol ver dağlar bana yol ver. Güler misin ağlar mısın? Yol ver dağlar bana yol ver. Yol ver.